Herkese merhaba, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Knight Online'a başlamayı, işte hangi serverlarda başlamalıyız ve nasıl oynamalıyız, bu oyun hakkında bilgi isteyen arkadaşlar olmuş. Videoları görmüşler. Biz de bu oyunu oynamak istiyoruz ama hiç bilmiyoruz, daha önce oynamadık gibi sorular olmuşlar. Öncelikle kendinize bir üyelik oluşturmanız lazım. İşte internette Knight Online yazdıktan sonra bir account almanız lazım kendinize. Bu üyeliğinizi oluşturduktan sonra tabii bu oyunu indirmeniz lazım. Biz Usko'da oynuyoruz. Bir de bu oyunun Steam versiyonu var. Eğer isterseniz Steam'de de oynayabilirsiniz. Şimdi üyeliğimizi aldık ve oyuna girdiğimizde gördüğünüz gibi burada bazı serverlar var. Bunlardan Sirius, Vega, Altar ve Olympia'da oynayabilmeniz için hesabınıza bir OTP yüklemeniz lazım. Bu OTP'de sizin hesabınızın işte güvenliğini arttıran bir uygulama. Eğer ben bilmiyorum OTP'yi ben yapamadım derseniz bunların da isterseniz ben anlatımını ben çekerim veya çekmiş insanlar var. Hatta sitesinde bunu adım adım yapmayı gösteriyor. Kendiniz oradan da bakıp ekleyebilirsiniz. Şimdi ben kendi oynadığım server'a şöyle Sirius'a, hatta burada gördüğünüz gibi bazı serverlarda mesela Sirius, Vega ve Altar'da bu time'lar var. Bu time'lar saat 4 ile yanlış bilmiyorsam saat gece 2 arasında buralara girmek serbest, yani premiumsuz oynayanlar için açılmış bir CH, bir kanal. Tabii yeni serverlarda işte premiumsuz oynamak zor. Çünkü çok fazla oyuncu olduğu için girmekte zorluk çekiyorsunuz. Ben de işte premiumum yokmuş gibi davranıp S-Time'da girdim. Tabii sizleri böyle bir ekran karşılamayacak. Sizleri ilk başta bir ırk seçmenizi isteyecek. İşte bir human var, bir karus var. Öncelikle bu ırkı seçmeniz lazım. Biz human'ı seçtik ve buradan bir karakter oluştura tıkladık. Şimdi Barbarian, yani bu Warrior denen, işte burada yine Warrior'un farklı bir çeşidi. Rogue, okçumuz veya Asas, büyücü, Mage ve Priest. Bunun işte kadın versiyonu var yine aynı şekilde. Bir de bu Kurian var. Şimdi biz isterseniz bir Rogue oluşturalım. Şöyle Rogue oluştururken Dex'e vermeniz lazım. Warrior oluştururken STR'ye vermeniz lazım. Büyücü oluştururken MP veya Int'e vermeniz lazım. Aynı şekilde bir Priest oynayacaksanız da Int veya STR'ye vermeniz lazım. Bu size kalmış bir şey. İsterseniz bu karakterlerin de detaylı anlatımını gösterdiğimiz bir video oluşturabiliriz. Şimdi bizden bir nick isteyecek. Biz her zamanki nickimizi yazdık. Buradan işte burada bu yüz tipi, bu saç tipi gibi bölümler var. Çok önemli değil. Karakterimizi Başlattık oyuna. Şimdi oyunun açılmasını bekliyoruz. Şimdi sizlere hemen kısaca bir tanıtım, yani oyuna gireceğiz. Bir iki bir şey yapacağız. NPC'lere bakacağız. Eğer bu videoların devamının gelmesini isterseniz bunların devamını oluşturacağız. İstemezseniz böyle kalacak. Şimdi gördüğünüz gibi bizi böyle bir ekran karşıladı. Hemen arkamızı döndük. Burada biz Rogue'yi açtığımız için bizlere silah vermiş. Zırhlarımız var. Bir potumuz var. 10 tane. Şimdi şöyle şunlara da tıklayalım. Burada ne diyor? Beni kurtar diyor. Bu çocuğu kurtarmamız için ne yapmamız lazım? Bir worm öldürmemiz lazım. Tabii bu oyun İngilizce ama Türkçe dil seçeneği de var. Ama İngilizce çıktığı için çok uzun yıllar boyunca İngilizce oynandığı için Türkçe dil seçeneğinde oynayan insan sayısı çok az. Ben de sizlere tavsiye etmiyorum. Çünkü anlaşamazsınız. Herkes işte itemlerin isimlerini İngilizce bildiği için Türkçe'ye geçtiğinde herkes zorlanmıştır ve İngilizceye geri dönmüştür. Şöyle yaratığı kestik ve üzerine tıklıyorum sandığın. Bakın ya böyle fareyle tıklıyorsunuz saldırmak istediğiniz bu yaratığa veya bu Z harfine Z'ye bastığınızda en yakındakini seçiyor. Z, R yaparsanız, yani Z'ye basıp R'ye basarsanız kendisi gidip bir düz vuruş yapıyor. Peki burada işte bizim skillimiz var. Mesela Z1 yaparsam bir skill atmış oluyorum. Hemen şöyle bakın kestim. Sandık çıktı. Sandıktan çıkanları aldım. Burada bazı eşyalar düştü ve bir level atladık. Şimdi burada bizlerin stat pointleri var. Bu stat pointleri biz rogue olduğumuz için Dex'e veriyoruz. Tabi sadece Dex'e mi vereceğiz? Hayır. Belli başlı zırhları giymemiz için HP'ye de vermemiz lazım. Bunlara da değineceğiz. Ben hemen şu karakterimi bir 10 level yapayım ve tekrardan kaydımı başlatayım. Evet, şimdi 10 level olduk. Şimdi skill'lerimizi açmamız lazım. Skill'lerimizi açmadan önce bir de şunlardan bahsedelim. Gördüğünüz gibi burada farklı bir oyuncu var. Biz bu oyuncuyla birlikte bir grup, yani Knight Online'da party deniyor. Şöyle üzerine sağ tık yaptığımızda bunu partiye davet edebilirim. Eğer kabul ederse kestiğimiz yaratıklardan aldığımız eksi itemleri ve parayı paylaşmış oluyoruz. Hemen altında bu trade var. Bu trade de bizim ticaret yapmamıza, birbirimize para alışverişi, item alışverişi yapmamıza yardımcı olan yer. Burada Ona bir mesaj atmama izin veren bir bölüm var. Hemen altında arkadaş ekle ve bilgilerini gör. Yani kullanıcının bilgilerini görmemize yarayan bir bölüm ve onu düelloya davet etmeme yarayan bir bölüm de var. Şimdi skill'lerimizi açmak için NPC'ye gitmemiz lazım. Hemen şuradan Town yazıyor veya H'ye bastık. Town'u seçtik. Tıkladık üzerine iki defa. Town'a doğru bizi ışınladı. Town'a gönderdi bizi. Şimdi hemen buradan geçiyoruz. Merdivenleri çıktık. Bunlar da pazarlar. Oyuncular işte pazar açmış, alışveriş yapıyorlar. Satıyorlar, alıyorlar. Hemen buradan gittik. Karşımıza bir merdiven daha çıkıyor. O merdiveni de geçiyoruz. Bu NPC'den zaten üzerinde soru işareti var. En üsttekine tıkladık ve skill'lerimizi açtık. K harfine bastığımda skill'lerim karşıma çıktı. Şimdi okçu mu olmak istiyoruz yoksa asas mı? Yani bow mu kullanacağız yoksa dagger mı kullanacağız? Ben her zaman okçu oynadığım için bu archer kısmını ben yükseltmeliyim ki skill'lerim açılsın. Burada işte skill'ler var, ne işe yaradıkları var. Bir süre sonra yani sadece Archer'a vermeyeceksiniz. Skill puanlarınız artmaya başlayacak. Bunları da Explorer ve 60 levelden sonra bu master'ınızı açtığınızda buralara dağıtmaya başlayacaksınız. Şimdi hemen bir town atalım tekrardan. Burada gördüğünüz gibi ünlem var. NPC'nin üzerinde hemen sağ tık yaptım. Bir görevi yaptığım için beni ödüllendiriyor. Hemen farklı bir görevim varmış. Hemen onu da alıyorum. Buradan soru işareti olan NPC'lerden. Şimdi bunları aldık. Hemen çıktım tekrardan Town'dan. Burada gördüğünüz gibi buff'larım var. Hemen bunları da göstereceğim. Şöyle hatta üzerine iki defa sol tık yaptığınızda buff'ları silmiş oluyorsunuz. Şimdi biz skill'lerimizi açtık. Hemen skill'lerimizi inceleyelim. Burada bu Swift diye bir skill'imiz gelmiş. Bu ne işe yarıyor? Şöyle bunu mesela bir oyuncuya atacaktık ama kendine attı. Şöyle kendimize atabiliyoruz. Daha hızlı koşmamıza bu yardımcı oluyor. Hemen şurada bazı atak skill'lerimiz gelmiş. Hemen onları ekleyelim. Burada da bir NPC'miz var. Bize buff veriyor. Ücretli ve ücretsiz olarak veriyor. Biz 35 levelden daha düşük olduğumuz için bize ücretsiz veriyor. Eğer 35'ten sonra alacaksanız bu ücretli. Şöyle hemen Gördüğünüz gibi. Burada ücretli, burada ücretsiz kısmı var. 4 buff'ın 4'ünü de al diyorum ama bunun için SV'mi silmem lazım. Sildim. Buff'larımı aldım. Gördüğünüz gibi haritamız zaten yeni gelen bir page ile güncellendi. Şöyle hemen bir yaratık daha keselim. Buradan şimdi biz görevleri aldık. Ama hiç bilmiyoruz mesela bu kekonlar burada gösteriyor ama ben anlamadım diyebilirsiniz. M harfiyle haritamızı açıyoruz. Daha sonra biz ne arıyorduk? Bu kekonları arıyorduk. Biz şu yeşil noktayız. Yaratıklar da bu kısımdaymış. Buradan hemen haritamızdan baktık ve ilerlemeye başlıyoruz. O bölgeye doğru. O bölgeye ulaştığımızda ve yaratıklarımızla karşılaştık. Bu kısa bir başlangıç videosu oldu arkadaşlar. Ve umarım işinize yarar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Bu tarz bilgilendirici videoların gelmesini isterseniz videonun alttaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve hoşça kalın.